yirmi sekiz Şubat darbesini kim planladı ve kimin işine yaradı?
yirmi sekiz Şubat darbesini rahmetli Erbakan hocamızın bizzat işin içinde olan bir kimse olarak ifade ettiği gibi dış güçler planladı. Dış güçlerle ilgili de şunu söyledi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın dokuzuncu katında Amerikan Başkanı'nın Yahudi Ulusal Güvenlik Danışmanı'na verilen görev üzerine bu Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın da katıldığı dokuzuncu kattaki toplantıda kararlar alındı. Türkiye'de hükümetin düşürülmesiyle ilgili. Ve bu kriptolu mesaj bizim elimize geçti. Canlı yayında Erbakan hocamız bunu gösterdi. Buradaki dedi ilginç taraf şu. yirmi sekiz Şubat Milli Güvenlik Kurulu'nda askeri kanadın bizim önümüze koyduğu maddelerle o dokuzuncu kattaki Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın dokuzuncu katındaki toplantının kararları birebir aynı. Bunlar elimize geçince bir de baktık ki ya bu askeri kanadın bize yirmi sekiz Şubat'ta koyduğu maddeler dışarıda alınmış kararlar. Neden oldu bu? Neden olduğu çok basit. Bir kere elli dördüncü hükümet denk bütçe yaptı. Denk bütçe demek dışarıdan borç almamak demek. Borç almamak demek de bunun her sene borç faizini ödememek demek. Borç faizi ödemezseniz dış güçlere haraç ödemeyeceğim demektir. Hayır, siz bize haraç ödeyeceksiniz, bunu kesemezsiniz. İkincisi havuz sistemi. Havuz sistemi de devlet kurumları üzerinden fahiş faizlerle yattığı yerden büyük paralar kazanan rantiye kesiminin hortumlarını kesti. Üçüncü önemli konu D sekizin kurulması. D sekiz demek yüz sene sonra yeniden İslam aleminin Türkiye'nin öncülüğünde siyasi ve ekonomik olarak bir araya gelmesi demek. Büyük Orta Doğu Projesi'nin, Büyük İsrail Projesi'nin Irak işgali operasyonunun tamamen ortadan kalkması demek. İran'a olan ambargoyu Erbakan hocamız deldi. Muazzam bir doğalgaz anlaşması yaptı. Irak'a olan ambargoyu deldi. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattını açtı. Ve aynı zamanda çekiç gücü kovdu, biraz önce de söyledim. Şimdi bu attığı adımlar bizzat Amerikan Büyükelçisi'nin rahmetli Erbakan hocamız başbakan olduğunda hayırlı olsun ziyaretine geldiğinde sakın bunları yapmayın, bunlar bizim kırmızı çizgimizdir dediği adımlar. Yine Erbakan hocamız dedi ki ya biz ne dediyse çay kahve içirdik, uğurladık, ne dediyse tersini yaptık.
Artı otuz veriyorum.
Meğerse biz dinamitin patlatmak için bastıkça o dinamitin kablosu dönüp dolaşıp bizim koltuğumuzun altındaki bombaya, dinamite geliyormuş. Kendi koltuğumuzu <laughs> havaya uçuruyormuşuz dedi. Şimdi irticadan, şeriattan olsa dış güçler bu yirmi sekiz Şubat'ın en şiddetlisini Suudi Arabistan'da yapmaları lazım. Hep bu soruyu soruyorum. Suudi Arabistan'da niye yirmi sekiz Şubat olmuyor? Olmasın da Suudi Arabistan'da bir problemleri yok.